Açılırsa gireceğiz. Yanlış mı yazdık? Kafein, tamam. Kafein yazılım arkadaşlar. Şimdi biz buna 19'lar demişiz arkadaşlar. 2 ay önce kaçı görmüş? 19'ları görmüş, düşmüş. Nokta atışı mı nokta atışı. Şimdi tamam görmüş. 17, 18, 19 yükselişi varmış. Aşağıda 15, 16'lardan alınabilir. Yukarıda 19'lara kadar satılabilir demişiz. Görmüş. Düzeltmesini de yapmış herhalde. Biraz da geri çekilmiş. Bundan sonrası ne olur bir bakalım. Yalnız şunu ben bir aşağı yapıştırayım da. Arkadaşlar aşağıda baktığımız belli olsun. Evet. Hemen bakalım şöyle. Şöyle ben bir endeks bazında bir bakayım. Hisselerinizi en son videonun altına yazın arkadaşlar. Oradan not alıyoruz biliyorsunuz ki. Birçok hissenin de çalışması var. Borsacı Selim yazıp YouTube'dan bir boşluk bırakıp daha sonra hissenin kodunu yazarak en son çalışmaya da ulaşabilirsiniz. Yani oradan izlersiniz. Bir değişiklik varsa bakarız arkadaşlar. Kafeinde ben ne görüntülüyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Kafein hissesi bizim söylemiş olduğumuz dirence gitmiş. Hedefe gitmiş. Hedef görmüş. Bakalım başka hedefleri var mı? Ama 2 ay önce bakmışız biz. 2 ay önce demişiz ki böyle böyle olacak. 2 ay geç, 2 aya yakın yani öyle söyleyeyim. 21 Eylül'de bakmışız. 1,5 ay olmuş herhalde. Evet. Şimdi bu hisseyi ben ne görüntülüyorum arkadaşlar? Hemen şöyle bir trendini çizeyim. Burada güzel desteği var. Bu desteğinden desteğini almış ve yukarıya yükselişini yapmış. Burada da bir trendi var arkadaşlar. Vallahi şimdi ne görünüyor biliyor musunuz? Bu trendde hareket ediyor. Direncine de gelmiş. Buralar tehlikeli seviyelermiş. Burada düzeltmesini yapmış görünüyor. Ama hala yükseliş potansiyeli olabilecek kapasitesi olan bir hisse. <laughs> Yani tekerleme gibi konuştum ama hala var arkadaşlar. Yükseliş yapabileceği potansiyeli var. Hemen onu şöyle bir ölçelim. Yani düşüş trendinde olsa bile yükselişi olabilecek görünüyor. Yükselişi olur gibi görünüyor. Biraz daha yukarıları zorlayıp daha fazla yükseliş yapabilir de buralar çok güçlü dirençler. Performansı ne görünüyor? Performansı kötü görünmüyor. Kötü görünmüyor. Tekrar yukarıyı zorlayabilir endeksle birlikte. Endeks iyi olacak herhalde ya. Hisselerde hep böyle yükselişler görünüyor ya. İnşallah. %5 görünüyor. Bunun grafiğinde ben ufak bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Burada bir trend yapmış. Bu da onu bulmamız lazım bizim. Bir bakayım ben de şöyle. Bir göz gezdireyim.
Şurada dirençleri var. İstese buraya kadar yükselir. Bir de ben buna endeks bazında da bakayım. Burada yükselişini görüntülüyorum ben buradan. Şimdi teyidini yapayım ben buradan da bir bakayım. Bir gözüme kestireyim. Şurada da çok güzel bir yükseliş yapmış daha önceden. Oraları görmüş herhalde. Şuradaki seviyeleri. Evet. Şurada da bir bant yapmış. Bakın şöyle. Destek yapmış. Tekrar yükselmiş ama bandın içine girmiş ve buradaki trende girmişti. Şöyle bir durum yaşamış. Bakın. Kötü seviyesini görmüş. Görmüş. Sorun yok gibi ya. Sanki sorun yok gibi. Yani kafein şurada çok güzel alım fırsatı da vermiş. Oradan alacakmışsın işte, bekleyecekmişsin filan yani. Şimdi burada ufaktan bir trendi var. Arkadaşlar kafein hedef görmüş, düzeltmesini de yapmış, düşüşünü de yapmış. Burada arkadaşlar kötü seviyelerini de görmüş. Gelmiş, düşmüş, görmüş. Şurasıymış hatta. Buranın altına düşmüş. Şu banda girmiş. Bu banttan kurtulmuş. Tekrar yukarıya çıkmış. Bakın kaç tane trend çizdi. Burada ne görünüyor biliyor musunuz? Burayı da burada bir yükselişi var. Bakın şurası. Burayı kırması halinde daha fazla yükseliş yapabilir görünüyor. Ben gördüğümü söyleyeyim de hani mevcut endekse göre biraz daha fazlası var gibi bu hissenin. Yüzde arkadaşlar 4. Kırarsa burayı, endeksi iyi olursa endekse de bakarsınız yani. Endekse de bakarsınız. Baktığınız endekste problem yok. Yani kötü bir şey olmasın endekste. Endekste kötü bir şey olmasın yeter ki. Bu da burayı kırarsa zaten üstünde kapanırsa arkadaşlar çok güzel %20'ye kadar yükseliş yapabilir. Aksi halde arkadaşlar %8'de de güzel bir desteği var. Yani oraya da tedbir alınsa fena olmaz. Ama şu anda %8 ve aşağıda %8'i, yukarıda %4, %5'i var. Ben şimdi bunu burada buldum ama net değilim. Ben şimdi onu netleştireceğim. Yani burada şu hareketleri herhalde yapacak. Yukarıda ne dedik? %5 civarı. %4, %5. Evet, biraz buralarda %5. Bakın 19'lar. Tamam, 19 diyor. 19. Benim dediğim yer 19. Aşağıda %8 kayabilir diyor. Oraya da önlem almak lazım. 16.70 diyor. Biz desteği ne vermişiz buna? 16.70 diyor. 17 yani. Şimdi arkadaşlar bunları bir silelim. Şimdi burada 19'u direnç yapmış. 17'de de desteği var. Onları bir yazalım. Tamam mı? Burada hemfikiriz. Şimdi bu bantta şu anda bu. Performansı hani çok mükemmel değil. Kötü de değil ama. Endeksin yükselişiyle tabii ki de yükseliş yapabilir. Potansiyeli var. Ama şimdi biz nereye gitmek istediğini ben tam tespit edemedim. Onu tespit edeceğim. Aşağıda desteği belli ama yani gelebilecek kötü seviyesi belli. Yukarıyı tespit etmeye çalışıyorum da.
Haftalıkta mı baksaydık buna? Haftalıkta bir bakalım. Daha doğrusu yukarısı var mı? Yukarıya gitmek istiyor mu? Bir de nereye gitmek istiyor? Ona bakacağım ben. Burada bir trendi var işte. Bu trendin direncine takılmış. İşte orası da 19'lar arkadaşlar. 19'lar. Orayı kırarsa farklı bir dünya açılıyor yani. Kıramazsa bir şey yok. Öyle de bir kalmış ki trendin direncinde kalmış. Şu banda girmesi önemli. Şu banda. Girmiş mi yoksa? Yok, dirence takılmış. Kıramıyor. Peki şimdi ben buna bir endeks bazında bakayım. Endeks bazında ne görünüyor? Hisseler öyle bir yerlerde kalmış ki son sözü söylüyoruz yani. Şimdi 19 demişiz. 19 zaten gitmiş ya. O yüzden biraz da zorlanıyorum arkadaşlar. Peki. O zaman şöyle yaparız. Çok uzun hedef vermeyiz de kısa vadede neler yapmak istiyor? Onların hedefini, onlara bakarız. Ona göre siz değerlendirirsiniz. Ara ara bakarız yani. Şurada bir trendi var. Ben bir şey daha buldum. Bir şey daha buldum. Burada da bir trend var. Evet, yaklaşıyoruz. Az kaldı, yaklaşıyoruz. Evet. Burada bir trend var. Bir yükseliş gördüm. Bir yükseliş gördüm. Onu da bir de teyit edebilirsek çok güzel olacak. Bugün grafikler biraz sıkıntılı. Şurada bir destek buldum. Burası nereye denk geliyor? Burası da buraya denk geliyor. Evet, dediğim gibi orayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir de. Yani şuradaki yükselişi gördüm ben. Burasında destek yapmış. Bakın şu aşağıda da güzel desteği varmış. Şurası. Zamanında yapmış orayı. Oradan yükselmiş. Evet. Burada direnci varmış. Ha, o yüzden buraya takılmış. Kırması halinde ne diyor? Buradaki direnci yapabilir diyor. Hatta yükselirse diyor buraya kadar gelir diyor. Evet. Ben şurayı gördüm arkadaşlar. Burayı gördüm. Orayı bir yazayım da bir saniye. Şuraları gördüm. Biraz uzaktan olduğu için zor görülüyor ama ben gördüm. Bir saniye hemen orayı yazayım. Şimdi arkadaşlar bu hisse düşüş trendinde olsa bile, yükselişi olabilir. Bakın daha fazla yükselişi yapabilir. Bir şey diyemiyorum ama düşüş trendinde olsa bile Yükseliş yapabilme kapasitesi var. Bu ama biraz endeksin durumuyla alakalı. Endekse de bakarsınız, yani endekste ciddi bir problem yoksa. 19'ları kırması önemli arkadaşlar. 19'ları kırdığı takdirde, şimdi dediğimiz yere gitmiş. Kırdığı takdirde %10'a kadar yükselişi var. Yani bu trendde devam ediyor. Yani tabii ki de bu spekülatif hareketleri yapıyor. Destekleri de var. Sıkışmış arkadaşlar burada. Bir tarafa kıracak bu. Kıracak. İnşallah yukarı kırar. Ben öyle diye tahmin ediyorum. Endekste de var zaten o. Burada da bir desteği var işte. Buradaki destekle yukarıdaki direnç arasına sıkışmış. Ama performansı iyi. Endeksin baktınız yarın endeks de güzel görünüyor. 135'leri kırarsa ama endeks, o zaman her şey belli olur arkadaşlar. Bu hissede %10'a kadar yükselişi var gibi görünüyor. Çünkü hedef görmüş ya, bu saatten sonra endeksin yükselişiyle bir şeyler yükselebilir. Biraz daha yükselebilir. Trendini kırabilir. Yoksa aksi halde burada 19 hedefini zaten söylemişiz. Orayı yapmış. Yani çok zorladım kendimi ama %10 görebildim şu an. Orada da bakarız. Çünkü endeksten dolayı bir şaibe var. Ya şu endeks 135'i kırsa zaten bütün şaibeler ortadan kalkacak da. Hisseler çünkü endeks primine ulaşmış, yapmış arkadaşlar. Endeks değerlerini yaptı birçoğu. Birçoğu yükseldi. Bu da aynı. Bu da aynı. Mevcut endekse göre yükselişini yaptı. Şimdi buradan bir çizeyim. Tersten çizmiştim. Şimdi buradan bir çizeyim. Bakın burada bir trendi var bunun. Burada bir trendi var. Görüyor musunuz? Bu trende göre kötümserini alayım. Direnç yapmış bakın burada. Burada bir direnci var. Yani buraya kadar potansiyeli var görünüyor. Ben onu gördüm. Yani %10 yapabilir. %10 yapabilir. Kıramazsa bu trendde devam edebilir. Yani ileride sabredene güzel hedefler verecektir. Var ama burada düzeltme yapabileceği yerler de var. Yani tutar burayı kıramaz. Tutar %10 yapar. Kıramaz. Aşağıda desteğine gelir filan gibi durumlar yaşamamanız açısından ben şöyle diyeceğim arkadaşlar. Yukarıyı ve aşağıyı vereceğim. Buradaki direnci de takibi size kalıyor. Biraz da endekse bakacaksınız. Bakın burada %2'de bir direnci var. O 19 seviyeleri. Orayı kırması halinde %10, %12'ye kadar yükselişi var. Daha fazla da olabilir. Bir şey diyemiyorum ama oralar çok kritik. Aşağıda da arkadaşlar bir o kadarı var. %12, %13 bakın. Tesadüf değil. Orası da çok güzel destek çünkü. Yani düşeceği yer belli, gideceği yer belli bunun ya. Bu böyle yani. Bu ise bu kadar yani. Aşağısı belli, yukarısı belli. Bir de aşağıda da %5'i var. O da önemli. %5 ve %10, %13 oralar. Şimdi kendi grafiğinde belli olacak. Şimdi Gelelim kendi grafiğine. Diyor ki arkadaşlar yukarıda %2, %3. Yani şu 19 seviyelerin üstüne kapanış yapıp kırarsa, baktınız kırdı, %10'a kadar yükselişi var diyor. Yani 20'leri görmek istiyor. Orayı kırar mı o endeks kaynaklı. Bunu yapabilir diyor ama. Bunu yapabilecek kapasitesi var diyor. 20'yi de yazacağım ben oraya. Yalnız kıramazsa, düzeltme falan yaparsa hani aşağısını da söyleyeyim %13'e kadar, 16'lara kadar diyor. 16 ile 20 lira bandında bu hisse yani şu anda. Muhtemelen o 20 lirada niye biliyor musunuz arkadaşlar? Biz 19 demişiz ama 1,5 ay olmuş. O da endeksin yükselişinden dolayı 20 lira. Ben öyle anladım. Başka bir şey görmedim. O 20 lirayı kırması da endeksin 135'i kırmasıyla alakalı görünüyor. Baktınız endeks 125, 135'leri kırdı, yükseliyor. O zaman bu hisseye de daha fazla yükseliş gözüyle bakılabilir. Ha o zaman nerelere kadar yükselir? O zaman çok güzel yükselişi var. Üst banda girerse çok güzel yükselir görünüyor. Var yani. Kapasite var. Bakarız ona o zaman, olur mu? Nereye kadar yükseleceğini. Şimdi 16'yı ben aslında vardı, sildim orada da tekrar ekleyeceğim. Bakın bunun altında 16 vardı. Evet. Kötü seviyeler burada. 17 de var. 17 de var. 17 nasıl var arkadaşlar? 17 burada arada desteği var. Oralar. Bakın yüzde kaç burası? %3'te var. %3'te var. %5'te var. %6'da var. %6 civarı orası. %3'te ve %6'da iki tane desteği var. İşte 17, %6, 17 doğru. Ya en güzeli ya 17'ler. Güzeli %17'ler ve 16'lar. Bu seviyeler var. Yukarıda da 19 ve 20'ler var. Yani bu rakamlar arasında dönüyor. Tekrar endeksin durumuna göre bakarız arkadaşlar, olur mu? Yani kırması lazım. 20'yi yazacağım ben buraya ama kırması lazım. Kırar, kapanış yaparsa bakarız. Sorarsınız bakarız nereye gitmek istiyor diye. Çünkü ben burada görüntülüyorum. Eğer burayı kırarsa arkadaşlar bu hissenin gidebileceği bir kapasitesi var. Ama bu endekse de biraz bağlı olabilir. Evet. O kapasite de nereye kadar onu da söyleyeyim size. Onu da söyleyeyim. %30'a kadar diyor. Şu anda. Ve spekülatif biraz daha fazla olabilir diyor. Ama %30'a kadar kapasitesi olabilir diyor arkadaşlar. O kapasitesini ben nereden anlıyorum arkadaşlar? Burada bakın bir trend çizdim size. <clears throat> Bu trende göre yapabilir diyor. %30. Evet. Aslında şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Burada tutar yükselir. Bu şimdi dibi görmemiş ya. Dibi görmemiş. Şu dibi görüp yükselseydi biraz daha emin konuşabilirdik. Bu şimdi havada kalmış. Burada ortada kalmış. Şu dibi gösterip o şekilde yükselse çok güzel yükseliş imkanı verecekti. Bana göre 17 ve 16'ların önlemini alıp oralara para mı ayırırsınız artık? Stop loss mu koyarsınız? O şartlarda 20 ve daha üstü beklenir diyesim var yani. Öyle bir şeyler.
Evet. Çünkü burada tutar %10 yapar. Tutar yine gelir aşağı. O kötü seviyeleri görür. Ondan sonra bakarsınız gider. Ama durum belli yani. Durum belli. Zaten 19 demişiz. Dediğimiz yerleri de görmüş. Dikkatli olmakta fayda var. Aşağının önlemini alırsınız. Yukarıda yükselişi beklenir arkadaşlar. Fazla da bir şey diyemiyorum. Zaten hedefe gelmiş bu hisse. Geçiyor.